Tamamdır.
İyi geceler Erman.
Sana da gülüm.
Neydi o ses?
Ne sesi?
Hapşuruk sesi.
Hapşuruk sesi mi? Hapşuruk sesi benden geldi hayatım.
Yok Erman, bayağı bir derinlerden geldi.
Hayatım sen rahatsız olma diye içime hapşurdum, sonra hükmetti dışarıya doğru. Önce pist yaptım, sonra haps diye çıktı. O anlamda yani. İstiyorsa bir daha yapayım. Hapşi. Biraz böyle kadınsız sesi gibi geliyor.
İyi geceler.
Sana da hayatım.
Bu telefon sesi nereden geliyor Erman?
Telefonun sesi nereden geliyor? Benim telefonum açık kalmış hayatım. Sen yat lütfen, uykunu bölme. Bak uykunu bölme, çok rahatsızım. Koy, koy kafanı koy, kafanı koy yat. Hemen yat, ben bakarım. Alo.
Ha, alo.
Evet. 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 Evet.
Alo.
Evet. Evet. Yanlış numara kardeşim. Lütfen numaralara bakın da arayın. İnsanı gece gece delirtmeyin köpekler.
Meltem'in telefonunun Erman abide ne işi var?
Adamı hasta ediyorlar ya gece gece, yanlış numara olur mu ya sapıklar?
Erman, senin telefonun sesi niye başka çaldı?
Canım. Benim melodisini değiştirmiş. Çocuklar işte ya uğraşıp duruyorlar, 100 kere dedim yapma diye. Bir şey görüyor geliyor onu alıyor. Benimki ne güzel davul zurnalıydı ya. Yat hadi hayatım yat. Uykunu verme. Bir tanem benim. Hadi yavrum. Hadi bir tanem. Hadi aşkım. Hadi balım. Hadi gülüm.
Kapat. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Anahtar dışarıda kaldı. Lan anahtar dışarıda kaldı. Al. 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 Kitle Sipo. Kitle. Kitle. Zincir mincir ne varsa takalım abicim. Kapının önüne de birkaç kanepe, birkaç ünite sıra falan yaslayalım hadi. Hadi gel. Gel Sipocuğum.
Abi, abi ön tarafı da tutmuşlar. Her taraftan kuşatma altındayız. Serçenin abileri her an Allah Allah formatında eve saldırabilirler. Süpo, acaba mutfakta yağ kızartıp üstlerine mi döksek? Bizanslı hesabı. Ha?
Yat abi ya. Kurban olsunlar sana. Uyu, uyu, Kurabiyem, kurabiyem, Hayatım, nereye gidiyorsun?
Tuvalete gidiyorum Erman.
Hangi tuvalete gidiyorsun hayatım? Niye oraya gidiyorsun? Gerek yok ki bu kadar yürümene. Burayı kullansak ya.
Erman, sen az önce benim oraya girmemi engelledin ya.
Ama şu anda her şey normale döndü. Camı çerçeveye açtım ben. Bayağı bir hava gitti. Normale döndü yani içerisi. Gel gel.
Erman, sen benim ebeveyn tuvaletine girmemi engellemiştin. Bir şey mi saklıyorsun içeride?
Evet abiye. Ben sana yalan söyledim. Bir şey saklıyorum. O kadar zehir gibi bir kadınsın ki Allah seni nazardan saklasın. Yani lep demeden leblebiyi hemen anlıyorsun. Bravo sana ya. Ben hayatımda senin gibi bir kadını ne gördüm, ne görürüm, ne de yaşarım. Evet, senden bir şey saklıyorum. Beni affetmeni istiyorum.
Hayır Erman, affetmem.
Neden affetmiyorsun? O zaman tuvalete gir, haykır. Hadi, hadi. Ne saklayacağım senden ya? İnsan kocasından şüphe duyar mı? Sen rahatsız mısın ya? Hadi geç. Hadi balım, hadi balım. Ablam, yavrum, bir tanem. Allah'ını severseniz bu evi terk edin. Kurban olayım, benim bir geleceğim var. Ne olur yakmayın beni. Hadi.
Tamam ama biz nereden çıkacağız peki?
Nereden gidiyorsun git. Allah rızası için buradan git. Kurban olayım git. Kurban olayım. Size yalvarıyorum git. Allah rızası için. Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Erman?
Ya bir erkek parfümü diye baktım, bayan parfümü çıktı. Oy, sinek ilacı gibiydi o ya. Oy. Yatağa yorgan değiştim, çok sıcak. Abi çok sıcak. Hadi yatalım.
Hadi yatalım, hadi yatıyorum Erman. Ben ne yapıyorum?
Ya ben ne dediğimi biliyor muyum? Allah Allah. Ne oldu? Banyoda bir şey mi saklıyormuşum? Yok değil mi? Hah. Hocanın boşuna günahını alıyorsun.
Allah. Getir gitti. Getir. Getir. Çabuk. Koş şöyle. İyicene yasla. İyicene yasla. Tamam abi. Tamam artık bundan sonra bu kapıyı da açamazlar yani.
Oh. Koçbaşıyla girmeleri gerekir ya içeri. Tabii açamazlar. Ah! Kızım, siz hala burada mısınız ya?
Maalesef.
Affedersiniz ama bizim bu evden acilen çıkmamız gerekiyor artık.
Hayır, hiçbir yere çıkamazsınız. Artık bu kapının adı ölüm kapısı.
Evet, benim Normandiya tünelinin adını da ölüm tüneli olarak değiştirdik. Oradan da çıkmaya çalışırsanız Serçe'nin abileri ne sizi ne de bizi yaşatmazlar ya.
Pardon ama biz nereden çıkacağız şimdi?
Mecburen geldiğiniz yoldan bahçeye çıkacaksınız. Oradan da Gökhan abinin evine geçersiniz. Ondan sonrasında da siz sağ biz selamet. Yani gidin kızım gidin, çıkın hayatımızdan ya.
Evet, çıkın.
Tamam durun. En iyisi ben sizi geçireyim. Hadi. Süpocuğum ben bir geçirip geliyorum.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Gökhan?
Ana. Ne çabuk nete bağlandım. Seval? Hayatım, Seval online mısın bir tane?
Hayır, offline'ım Gökhan'cığım.
Seval? Aşkım. Ay, aşkım seni çok özlemişim bir tanem.
Aferin Süpo. Mesaj içeren bir hareket oldu. Hayatımız pamuk ipliğine bağlı demeye çalışıyorsun. Bravo.
Ya ben ne yaptığımı biliyor muyum?
Ya Serçe'nin abileri senin kafana vurmayacaklardı. Ben dedim belden aşağı çalışsınlar diye. Süpo, acaba MR mı? Yavrum, sizin hala burada ne işiniz var ya? Ben biraz önce sizi bahçeye geçirmedim mi?
Hayır.
Yoksa beni çok özlediniz, hasretime dayanamadınız, o yüzden mi geri geldiniz?
Aynen o yüzden de değil aslında. Gökhan'ın eşi Seval eve geri dönmüş. Biz de mecburen buraya geri dönmek zorunda kaldık bu.
Yarman yahut kurabiyenin canım kumpir istedi. Erman bize ikişer tane kumpir alabilir misin?
Olur. Ben gideyim nöbetçi bir kumpirci bulayım da geleyim. Ay tansiyonum düştü galiba. Gözlerim karardı ya. Yavaş, yavaş.
Lütfen şu kapıyı açar mısınız artık? Çok sıkıldık biz bu oyundan.
Hayatım oyun moyun yok. Serçe'nin abileri ön kapıyı tutmuş durumdalar. Bizim evden sizin gibi taşsal ve barbisel hatunların çıktığını görürlerse ikimizi de döve döve bitiremezler. Bak çocuk perte çıktı ya.
Biz nereden çıkacağız peki?
Yavaş, yavaş.
Dur dur masa, dur dur, yok yatak, yok dışarısı Serçe'nin abileri var. Acaba tamam. Allah'ım, Allah'ım deprem olsun, yer yarılsın ne olur. Bir dakika, aşağı yine aşağıya indireceğiz. Kızlar hiçbir şey söylemeyin. Yukarıdan ses geliyor.
İyi misin?
Bu parfüm kokusu ne Erman?
Parfüm kokusu? Yok yok, ben kolonya sürdüm ya yukarıda. Hani şey yaptım ondan oldu. Gel gel bizi geçelim hadi. Hadi.
Lan oğlum ne yapacağız şimdi?
Süpocuğum diyorum ki sen tünelden bir git bakalım Serçe'nin abileri hala orada mı?
Lan oğlum. İki posta dayak yedim. Pansuman yaptım, üstümü değiştirdim. Üçüncü posta yemeyeceğim.
Ya korkma be oğlum korkma. Açacaksın kapağı. Baktın Serçe'nin abileri orada. Hop gerisin geriye kaçarsın. Aslansın sen. Canavarsın. Yaparsın oğlum yaparsın. Koçum benim hadi.
Oh abicim ver gazı değil mi? Ver gazı. Ben şimdi bak orada üçüncü posta yiyeceğim dayağı.
Verdim bile.
Ondan sonra seninle görüşeceğiz burada, tamam mı?
Tartışma. Bende. Kızlar ne dersiniz? Işığı biraz loşa verelim mi? Ortama ambiyans olsun hesabı. Kaleden kaleye.
Bakmadan.
Bakmadan.
Bebeğim.
Bu ne Erman?
Ne hayatımın melakesi ne? Ha bu mu?
Erman o ayak izleri ne?
Ya ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim? Ben Sherlock Holmes miyim? Ben Columbo muyum? Pembe Panter miyim? Ben nereden bileyim ya?
Erman. Topuklu ayakkabı izleri onlar.
Ya ne alakası var görmüyor musun? Küçük ayak onlar ya.
Erman, buradan iki tane topuklu ayakkabı giymiş kadın geçmiş. Kaçır.
Bak, dikkatli bak. Kedi kedi. Bahçeden gelip gidiyor ya kedi bir. Arkadaş mahallede ne kedi var ya? Bıktım ya. Hadi gidelim gel. Yemeğe niye gel? Gel. Ya nereye gidiyorsun?
Erman. Ayak izleri Yarcan'ın odasına gidiyor.
Allah belasını vermesin abim. Kesin yine bu Yarcan Cunubu eve kadın attı. Ben biliyorum ya.
Yarcan!
Allah! Ablam! Ablam! Gel gel. Kızım, kızım nereye olacak?
Nereye?
Hadi, hadi. Ya yatın hadi kızım, konuşma. Hadi yat yat yat. Bana bakın. Üstünüzü açmıyorsunuz. Buradan dışarıya çıkmıyorsunuz. Ben ablamı aşağı indirmeden püskürtüp hemen geliyorum. Tamam. Açmayın üstünüzü.
Ulan şuraya bak ya. Özlenen tablo ama hep yanlış zamanlama, hep yanlış zamanlama.
Yarcan.
Efendim ablaların en Tarzan ve Jane ikisi bir aradası. Söyle canım benim.
Aşağıda kim var?
Kimse yok abla. Kim olacak ki aşağıda? Ben zaten aşağı inmedim ki. Yani tam iniyordum. Senin bülbül sesini duyduktan sonra tekrar buraya geldim. Ne oldu ki?
Bu topuklu kadın ayak izleri kimin o zaman?
Evet.
Hangi ayak izleri? Bunlar ah ah. Ben çıkmadan önce Süpo gelecekti bana misafirliğe. Onun ayak izleri demek ki. Eşek. Ayaklarına kaç kere temizle dedim ya. Toprakları hep buraya girmiş.
Ben demedim mi ayaklarıyla kimse eve girmeyecek diye. Okuz.
Baktım tünele. Abiler hala oradalar. Ya dövdükçe de dövesleri geliyor. Ah. Şaka.
Aa! Ne oluyor burada?
Anne.
Lan!
Sen misin?
Yarcan, nedir bu kepazelik?
Şimdi soruyu ağzımdan aldın ablacığım. Süpo, kardeşim, nedir bu kepazelik? Hem de benim odamda, hem de benim yatağımda. 2 dakikada cünüp ettin lan benim yatağımı. Seninle kan kardeşi olduğum güne yazıklar olsun.
Bak gördün mü hayatım? Cünüplerin efendisi Ümit Milli Sipo'nun kız arkadaşlarının ayak izleriymiş o ayak izleri. Bir de benden şüpheleniyorsun. Bir de benden şüpheleniyorsun. Benim bu konuyla alakam yok söylüyorum sana.
İyi de beyefendi biz...
Hanımefendi lütfen rica ediyorum. Evimi terk eder misiniz? Bakın benim çoluğum çocuğum var. Hanımım bu tür şeylere duyarlıdır. Lütfen kalkıp gider misiniz? Allah rızası için bak Allah rızası için diyorum.
Abla gerçekten ya, ben de ilk kez görüyorum bu bayanları ya.
Yarcan ayakkabılarıyla girmişler yatağa.
Terbiyesiz, terbiyesiz Süpo.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Neredeyim ben ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Neredeyim ben ya? Ne oluyor bana ya?
Enişte uyanıyor, Süpo kendine geliyor, müdahale et.
Ne yapıyorum ben ya? Ne oluyor?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Kız! Melodi! Lan nerede? Ne yapıyorsunuz lan burada gece gece?
Dondurmalı pasta yiyoruz.
Dondurmalı pasta yiyoruz.
Dondurmalı pasta mı yiyorsunuz? Allah Allah nasıl bir icattır o ya?
Evet, annem bugün bunu aşerdi. Biz de aldık. 2-3 dilimini yedik. Geri kalanını da bize verdiler.
Aferin. Hiç babanıza haber vermiyorsunuz keratalar. Utanmıyorsunuz değil mi yalnız yiyorsunuz? Şş, bana bak bana. Su küçüğün, sofra büyüğündür. Okuz. Yanaştır bakayım. Aferin.
Benim de vallahi yemin ediyorum hararet bastı bana da. Su içmeye geldim, bu da güzel oldu ha. Çok fazla yiyip içmeyin çünkü anneniz hamile olduğundan dolayı duyan geliyor, duyan geliyor ya, içeride de biraz bir şeyler kalsın. Anla. Çok güzelmiş ha. Ananızın hamile olması ne kadar güzel oldu değil mi çocuklar? İnanır mısınız? Dün 3 çeşit yemek yedim evde. Vallahi diyorum bak. Hatta bana dikkat edin. Pizza yememekten kafam küçüldü. Normal haline geldi. Bakın ya, bakın. Ben mi yalan söylüyorum ya? Bakın. Bereketlik, bolluk arttı yani. Hani çocuk rızkıyla gelir derler ya ondan. Dur şurana geldi yavaş. Geliyor.
Baba, biz de sana tam bu konuyla ilgili bir şey söyleyecektik.
Ya. Ne konusu? Tam anlayamadım. Fıstığını yeme dedim sana.
Annemin hamileliği konusunda.
Annenin hamileliğinde ne var? Ha? Niye şüphe yaptın? Ulan papucunuz dama atılacak diye kıskandınız yoksa? Merak etmeyin gel yavrum. Sizler benim ilk göz ağrımsınız, aşklarımsınız, yuva kuşlarımsınız. Anladınız mı?
Baba, annem aslında hamile değil.
Ne? Nasıl değil kızım? Ne demek istiyorsun yani sen şimdi gece gece?
Melodi annemin gebelik testini buldu.
Evet.
Annem gebelik testini yanlış okumuş baba.
Nasıl, ne tarafından okun? Ne tarafıyla bakılmış ki? Normal değil miydi? Negatifti.
Negatif demek hamile değil demek oluyor baba zaten. Pozitif çıkınca hamile oluyorsun.
Vallahi mı diyorsun lan?
Biz bunu anneme söylemenin bir yolunu bulamadık. Artık sen söylersin.
Siz merak etmeyin, ben ananıza kapalı bir şekilde söyleyeceğim. Rahat edin. Kalkın yatın lan! Kalkın! Kalkın!
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Arkadaş bu ne ya? Fatura koleksiyonu oldu vallahi. Fatura, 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 fatura yeter ya. Bu ne lan? Yine bir alacaklı mı Allah'ım? Kart var bunun içinde. Ulan durup durup kredi kartı gönderiyorlar. Manyaklar mı? Niyeler bunlar arkadaş anlamadım ben ya.
Yavrularım, okula mı gidiyorsunuz?
Evet babacığım, okula gidiyoruz.
Başka nereye gidebiliriz ki?
Hadi atlayın bisikletin arkasını da bıraksın babanız size hadi.
Yok babacığım, biz otobüsle gideriz.
Ne otobüsü kız? Hadi içimden geldi getirin ben bırakacağım sizi. Hadi atlayın bisikletin arkasına.
Yok babacığım, şimdi biz büyüdük, ayı gibi olduk ya, belki taşıyamazsın falan.
Oğlum sen babanla ne biçim konuşuyorsun lan? Ben baban sizin gibi hamur işi mi yiyor 24 saat? Ha? Sen babandaki gücü daha bilmiyorsun galiba. Ayaklarımız varis olabilir ama gücümüz yerinde kardeş. Duydun mu beni? Hadi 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 hadi. Gel. Erkekler öne, kızlar arkaya hadi.
<clears throat> Babacığım.
Evet.
Anneme hamile olmadığını söyledin mi?
Yok söylemedim.
Niye söylemedin baba ya?
Anne ne kadar geç öğrenirse o kadar çok üzülecek zavallı.
Boş ver kız, böyle daha iyi biliyor musun? En azından evde normal yemek pişiyor biliyor musun? Ananızın dırdırı da eskisi gibi değil. Bir müddet böyle saklayalım. Zaten doktora gidince kendisi öğrenecek. Bizden çıkmasın yani.
Sen bittin Erman. Erman sen bittin.
Hadi bakalım. Hazır mısınız? Sıkı tutunun çocuklar.
Ay.
Eşikten çıkıyorsun, kapıyı niye kapatmıyorsun? Kapıyı kapat. Okuz. Kızım sıkı tutun. Sıkı tutun. Hadi şöyle. Aferin. Gel oğlum. Çek besmeleni, otur. Haydi bakalım.
Türk malı, Türk malı.
Ben geldim.
Hoş geldin Erman.
Abu, bunlar ne kız?
Erman bugün bebeğimiz için alışverişe çıktım.
Bunların hepsi tek bir bebek için mi?
Evet. %80'e varan bir indirim varmış. Mesela bak Erman, bu bebek arabası 1180 lirayken 1000 liraya inmiş. Ben de hemen gittim bir tane aldım. Ne kadar iyi ettim değil mi?
Sen buna 1000 lira mı verdin?
Evet Erman.
Kızım sen ne diyorsun? Benim fiskiletim 1000 lira değil. Sen ne yap? Nereden vardı bu parayı lan? Kim verdi? Hırsızlık mı yaptın? Ne yaptın?
Banka sana yeni bir kredi kartı göndermişti ya.
Evet.
Ondan aldım.
Evet.
Ve bunların hepsi sadece 7000 lira tuttu.
7000 lira mı? Bunların hepsini 7000 Türk lirası. Abi senin o
Erman, demek benden hamile olmadığımı gizleyip burada sefa sürecektin öyle mi? Sana çok kocaman bir tebrik koyuyorum. İzninle. Döndermeli telefon Erman. Alo? Merhaba, ben Abiye Kuzu. Bugün sizin mağazanızdan bebek alışverişleri yapmıştım. Yanlış alarm olmuş. Ben hamile değilmişim. Birini göndertip bu malzemeleri geri aldırtabilir misiniz? Hiçbirinin paketini açmadım.
Allah razı olsun. Alt dudağım çalışmıyor, kusura bakma. Tam rızayı veremedim.
Erman, şaka yaptım. Hiçbirini geri aldırtamayız diyorlar.
Ne? <laughs>
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.